Ses gelmiyor.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli misafirlerimiz, sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün söz aldım. Ülkemizi çok yakından ilgilendiren bir konu üzerinde sizlerle paylaşım yapacağım. Sığınmacı sorununa değineceğim. Sığınmacı sorunu küresel bir krizdir ve çözüm arayışları neler olmalıdır konusu ülkemizi en çok ilgilendiren konular arasındadır. Bu konunun üzerinde durmak, bir an önce kalıcı ve etkili önlem almak için sizlerle paylaşıyorum. Değerli arkadaşlar, sığınmacı sorunu yirmi birinci yüzyılın en büyük insani krizlerinden biri olarak önümüze çıkmıştır. Savaşlar, iç çatışmalar, baskıcı rejimler ve iklim değişikliği gibi faktörler milyonlarca insanı evlerinden başka yerlere kaçmaya zorlamaktadır. Mülteci sorunu nedenleri, etkileri ve çözüm arayışları mutlaka enine boyuna ele alınmalıdır. Son yıllarda Türkiye, bölgesel krizler ve savaşlar nedeniyle <clears throat> büyük bir sığınmacı akınıyla karşı karşıya kalmıştır. Suriye iç savaşı, Afganistan'daki karışıklıklar ve diğer çevre ülkelerdeki istikrarsızlıklar milyonlarca insanın Türkiye'ye sığınmasına neden olmuştur. Bu durum sosyal, ekonomik ve politik açılardan önemli sorunları beraberinde getirmiştir. Sığınmacı sorununun çözümüne yönelik öneriler ve sığınmacıların ülkelerine geri gönderilmesinin gerekliliği mutlaka ele alınmalıdır. Sosyal ve ekonomik etkiler. Türkiye'deki sığınmacı nüfusunun artışı özellikle büyük şehirlerde yoğun bir şekilde hissedilmektedir. Sığınmacıların yoğun olarak bulunduğu bölgelerde sığınmacılar genellikle düşük ücretli işlerde çalışmak zorunda kalmaktadır. Bu durum yerel halkın iş bulmasını zorlaştırmakta ve işsizlik oranlarının artmasına neden olmaktadır. Sığınmacı nüfusun artışı eğitim ve sağlık hizmetlerinde yoğunluğa neden olmaktadır. Okullarda ve hastanelerde yaşanan kapasite sorunları hizmet kalitesini düşürmektedir. Kültürel farklılıklar ve ekonomik zorluklar yerel halk ile sığınmacılar arasında gerilimlere yol açmaktadır. Bu durum toplumsal huzursuzluğun artmasına neden olmakta ve sorunların başında gelmektedir. Peki değerli arkadaşlar, çözüm önerileri ne olabilir? Uluslararası işbirliği ve destek, Türkiye sığınmacı sorununu tek başına çözemez. Uluslararası toplumun desteği ve işbirliği gereklidir. Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği gibi uluslararası kuruluşlar finansal ve lojistik destek sağlayarak bu süreci kolaylaştırabilir. İkincisi, sığınmacıların entegrasyonu. Uzun vadede sığınmacıların entegrasyonu önemlidir. Eğitim ve mesleki eğitim programları ile sığınmacılar toplumun üretken bireyleri haline gelebilir. Bu hem ekonomik kalkınmayı destekler hem de toplumsal gerilimleri azaltır. Üç, güvenli geri dönüş programları.
Sığınmacıların ülkelerine güvenli ve onurlu bir şekilde geri dönebilmeleri için gerekli koşullar sağlanmalıdır.
Bu çekmemiz lazım.
Bu savaş sonrası yeniden yapılanma projeleri ve güvenli bölgelerin oluşturulması ile mümkündür.
Resim çekmemiz lazım.
Dördüncüsü, sınır güvenliğinin arttırılması değerli arkadaşlar.
Oturun. Telefonu versene.
Sınır güvenliğinin arttırılması düzensiz göçün önlenmesi açısından kritiktir.
Resim çekmemiz lazım. Resmi bana versene.
Teknolojik ve askeri önlemlerle sınır güvenliği sağlanarak üst seviyeye çıkartılmalıdır. Sığınmacıların geri gönderilmesi de belli bir kurallar dahilinde olmalıdır. Sığınmacıların ülkelerine geri gönderilirken çeşitli insani ve yasal sorumlulukları birlikte değerlendirilmelidir. Geri gönderme süreci şu prensipler çerçevesinde yürütülmelidir. Gönüllülük esası. Sığınmacıların kendi istekleriyle ülkelerine dönmeleri sağlanmalı ve teşvik edilmelidir. Güvenlik ve insan hakları. Geri gönderilen sığınmacıların güvenliği ve insan hakları korunmalıdır. Uluslararası hukuk. Geri gönderme işlemleri uluslararası hukuk ve anlaşmalar çerçevesinde gerçekleştirilmelidir. Sonuca gelirsek değerli arkadaşlar, sığınmacı sorununun çözümü hem Türkiye'nin hem de uluslararası toplumun ortak çabalarıyla mümkündür. Sığınmacıların ülkelerine güvenli ve onurlu bir şekilde geri gönder dönmeleri sağlanırken toplumsal entegrasyon ve ekonomik destek programları da hayata geçirilmelidir.
Şimdi başladı.
Bu şekilde hem sığınmacıların hem de ülkemizdeki vatandaşlarımızın huzur ve refahı sağlanmış olacaktır.
Tamam nerede?
Değerli arkadaşlar, yirmi Haziran Dünya Mülteciler Günü olarak Birleşmiş Milletler tarafından belirlenmiş. Gayesi mültecileri hatırlamak ve farkındalık yaratmak için düzenlenen bir etkinliktir. Sizleri selamlıyorum, teşekkür ediyorum.